Merhaba arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Yeni videomuzda İstanbul'a ne zaman kar yağacak? Ve uzun aradan bir uzun aradan sonra yine beraberiz arkadaşlar. Ve kar yağışının pek yakında olacağını söylemiştik. Ve Kasım ayından da benim videolarımı izlerseniz Kasım ayında söylediğim gibidir. Ne demiştik? Aralığın on beş veya sonrası, öncesi ve sonrası demiştik. Ve altta kar yağacağını yağmayacağını da söylemiştik. Yağarsa az bir şey yağar, yağmasa hiç yağmaz demiştik Aralık ayında, ama Ocak ayında bir kar yağışı olacağını söylemiştik. Aralık, Ocak ayındaki kar yağışı geldi çattı arkadaşlar. Ee, yarın inşallah Allah'ın izni verirse, tahminlerimiz doğrusunda olursa yarın saat dört gibi beş gibi bir kar yağışı bekleniyor akşama doğru. Akşam üzerinde. Ve arkadaşlar akşam üzerindeki kar yağışı ve e, tabii ki yoğun bir kar yağışı olacağında da e, şey yapmıyorum ama ne kadar kar yağacağını bilmiyoruz ama şunu söyleyebilirim. Bir kar yağışı bekliyoruz arkadaşlar. İstanbul'da yarın olmak üzere bir yurt e, genelinde zaten e, yağmaya başlayan kar yağışı bütün bölge tarafında da etkisini sürdürmektedir arkadaşlar. Doğu tarafı ve Güneydoğu tarafında, İç Anadolu bölgelerinde ve batısında doğusunda bir kar yağışı olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Ve İstanbul'da derecelerin delilik dereceler yedi derecenin altına düşerse İstanbul'da bir kar yağışı olacağını söylemiştik arkadaşlar. Mevsimler üzerindeki sıcaklar bir türlü buna izin vermemişti. İzin vermediği müddetçe kar yağışı da bir türlü oluşumu hava soğumasına etki sağlamamıştır. Ve gün gittikçe bu sıcaklar altta e, düşmemek düşmemiştir ve sistemler üzerinde sıcaklıklar artmaya devam ediyordur. Küresel e, küresel ısınması dediğimiz bu olması gerek. Ve baktığımızda havanın şartlarına baktığımızda bir ara havalar soğuk olabiliyor, bir ara sıcak olabiliyor ve yaz mevsimi gibi bir sene geçirdik. Arkadaşlar şimdi baktığımızda İstanbul'da bir kar yağışının yarın saat dört gibi akşam üzerinde beş gibi bir yağmasını bekliyoruz.
Ve benim videom buraya kadar. Bir dahaki videoda inşallah görüşmek üzere. Hatta kar yağdığı zaman da bu videoyu sizlerle paylaşmak isterim arkadaşlar. Like atmayı, beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayınız. Kanalıma abone olmanızı isterim arkadaşlar. Mutlaka izlemeye devam. Devam ke diyoruz arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bu arada kandiliniz mübarek olsun arkadaşlar.